Şş, alo, alo, alo. Bizimkiler köyden geldiği zaman dedemin telefonunu dızlamışlar böyle antenli mantenli. Alo bebeğim işte. <laughs> Ben de öyle savaştan dönüyorum. <laughs> Alo, alo Cengiz Han mı? <laughs> Evet, herkese selam. Bugün önemli bir şey için buraya toplamış bulunmaktayız. Birkaç gün sonra bu kardeşinizi Birkaç gün sonra bu kardeşinizi burada göremeyeceksiniz. O yüzden şimdiden herkesin hakkı helal. O yüzden şimdiden herkes hakkını helal etsin. Benim de hakkım varsa helal olsun. Hepinize arkadaşlar, bugün sizler video sorudan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir şey için buraya toplamış bulunmaktayız. Diyeceksiniz ki bu düdük niye böyle şık giyinmiş, nereye gidiyor, düğüne mi gidiyor diyeceksiniz. Ama yok, düğüne falan gittim yok.
Katıyordu bana babası.
Şu an videoyu ciddiye alamıyorum abi ama yapmam lazım. Şu an başlıkta da görüyorsunuz, diyeceksiniz ki bu ibne nasıl da... Aa! Evet, şu an başlıkta da görüyorsunuz, diyeceksiniz ki bu ibne bu nasıl... Bu sıcakta giydiğim şeye bak, vallahi derleneceğim ya. Şunun da sesi geliyorsa bu arada hiç kusura bakmayın. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi bu emo dava yiyecek, ne yapmış olabilir diyeceksiniz. Bu videoyu normalde yapmayacaktım ama şu an yapmak gereksinimi duydum çünkü. Gör, her yerden engellemişsin. Bak sakin çekecektim, hatta böyle makara kakara falan gidecekti. Ama şu an var ya, ananı kendime vuracağım şimdi iki tane. Sakin kalamadım, hiç kusura bakmayın. Direkt size konuyu söyleyeyim. Direkt uzatmadan direkt tak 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 her şeyi oluyor söyleyeceğim. O yüzden şık giyindim böyle, belki hakimi karşısına çıkarırlar beni diye, o yüzden yani. Şimdi direkt dava konusu söyleyeyim. Ee, dava açan ve açtıran direkt Aras Karafil. Biliyorsunuz ki ben böyle arada top sektiriyorum, hani bilmeyen yoktur artık. TikTok'ta gezinirken karşıma çıktı. Aras Karafil de benim gibi top sektiriyormuş. Yani benim gibi derken hani benziyoruz. İlla ki beni görmüştür. Yani aynı benzerlik yani. Neyse, benden aldı demiyorum zaten. Bilmiyorum, almış da olabilir. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Ya bu videoyu yapıyorum ki gör diye, çünkü her yerden engellemişsin. Başka nereden gösterebilirim kendimi böyle böyle diye kendimi anlatabilirim yani. Ondan sonra baktım aynı tıpatıp böyle, o da top sektiriyor. Ona da görevle veriyor. O da böyle iki tane sektiriyor. Tenis topu falan derken. Sonra ben buna gittim. Aras Karafil'e Instagram'dan yazdım. Hatta şuraya direkt koyarım ekrana. Ben buna Instagram'dan yazdım ki birader hayırdır TikTok'ta benim gibi top sektiriyorsun, bana benzemeye çalışıyorsun. Evine kadar biliyorum, bak beni delilendirme. Evini basarım. Delikanlıysan yazdığıma cevap verirsin ve ünlem. Ama ben bunu şakasına yazdım. Neden şakasına yazdım? Hani gidip desem ki işte gel beraber top sektirelim, ikimiz de aynı sektiriyoruz falan, böyle kapışırız falan diye beraber video amacıyla desem belki de siklemez, bakmazdı. Sıyırdım, yemin ederim sıyırdım ya. Ama böyle dikkatini çekecek, tamam mı? Böyle ben böyle yazacağım, o da diyecek hayırdır lan falan yapacak sandım. Ama bir baktım bir saat sonra Instagram kullanıcısı engellemiş. Bu mesajı da saat on iki buçukta yazmıştım. Bir saat sonra baktım ki engel yemişim. Ondan sonra ikinci hesabı varmış böyle yüz bin takipçi sonra, onun hesabı olduğunu biliyorum yani, fan falan değil. Gittim orada yazdım ki saat iki kırk dörtte yazmışım ki lan şaka yaptım, niye engelliyorsun, gel beraber top sektirek lan random falan filan. Ondan sonra yattım ben, tamam mı? Sabahından denize gidecektik, bir saat bayağı erken kalktık işte. Dedim bir Instagram'a bakayım, istek falan arada bakıyorum böyle. Bir baktım avukat bilmem ne bilmem ne, şimdi isim vermeyeyim. İşte yazıyor ki bu arada bu e, resimleri falan koymayacağım, ağzımda söyleyeceğim yani, orada S S koymayacağım sizin ekrana. Belki şimdi özel konuşmadan filan diye çakmasın dava yani ekstradan. Merhaba, ben Aras Karafil'in resmi avukatıyım. Müvekkilimi alenen tehdit etmişsiniz. S S'leri şimdi elime ulaştı. Evini basacağını söylemişsiniz. Bu alenen alenen ananın bu alenen suçtur ve altı ayda altı aydan üç yıl hapis cezası çıkabiliyor bu tip durumlarda. Yarın hakkınızda dava açılacak, bilginizle avukatınız varsa durumdan haberdar edin. Tamam.
Tamam şaka yapıyorum, burada dalga geç falan yok. Ondan sonra tekrardan bahane üretmeyin yani dava açmak için. Yani insan bir cevap verir değil mi? Hani insan cevap verir. Hayırdır lan sen kimsin diye tak diye hemen avukatına söylemez yani. Bir Allah'tan bir avukatınız var. Benim avukatım yok. Tek tabancayım lan. Ah! Ondan sonra ben bir S S gönderdim. Bu şakalan e, niye engelliyorsun dediğim mesajı attım. Ama onu da o mesajı da iki kırk dörtte attığım için bu avukat bir on sekiz atmış mesajı ve belki de şey diyor olabilir, bak izliyorsan benim mesajı gördü, geri vites yaptı, hemen gitti yan hesabından şaka yaptım maka yaptım değil. Senin hesabını bile görmedim ben, sabah isteklere baktım. Ondan sonra yazdım ki hani böyle şakayla falan konuşursam gene gondiklemesinler beni diye biraz ciddiden konuştum yani. Mesaja baksın diye şakayla karışık yazdım. Şamim Şamimi mi? Samimi şekilde. Hemen size yetiştirmesi gerek yoktu yazdım. Biraz raconik so. <laughs> Tamam tamam. Vallahi oğlum şaka yapıyorum. Aras. Abim şaka. Evini basma falan hepsi kolpaydı. Söyleyin ona mesaja baksın yazdım. Ben de dedim ki kısaca işte benim nasıl biri olduğumu tanısaydı böyle kolpa sıktığımı falan böyle ciddi olmadığımı anlardı dedim. Ve artı şekilden demişim ki adam benim gibi top sektirmeye çalışıyor. Yani benzediği için adamın evini niye basayım? Evini bile bilmiyorum dedim amına koyayım babatanıma. Neyse böyle yazdım. Avukat görüldü attı. Ondan sonra TikTok'a baktım ki oradan da engellemişim abi. Eyvallah. O yüzden buradan YouTube'dan yapıyorum. Yoksa sağdan soldan da yazmayabilirdim de YouTube'dan izle bu videoyu. Yarına e, yarın ananın bu konuşmalar bu arada çarşamba günü yaşanıyor. Salı gecesinden yazdım, çarşamba günü bir şeyler oldu işte. Yarın hakkınızda dava açacak falan demişti ama ben e, sonraki gün e, devlete bir baktım ve hiçbir şey yoktu. Yani o yüzden e, Aras Karafil bu videoyu izle. Başka şekilde sana ulaşamıyorum. Bu videoyu izle yani, bu kadar korkmana gerek yok. Korkutacak bir şey yapmamıştım ben. Hemen bu korkmak abi. Direkt cevap versene, hayırdır birader sen kimsin desene. Öyle dese ben diyecek ki lan şaka yaptım oğlum takma falan böyle gel şakasına video çekelim falan diyecektim. Ama direkt engel, sonra avukat. Belki de uğraşmak istemedi. Ben bilmem oraları. Oraları bilmiyorum. Ve bu e, şaka yaptım yazdığım hesapta da storyleri gizlemiş. Arkadaştan baktım gözüküyor. Bende bakılamıyor, ulaşılmıyor diyor. Ben bu adamı kendim için samimi bulmuştum böyle falan yani. Yani beni aynı kafamda sanmıştı. O da zır deli, ben de zır deli olduğum için. Ama yok, tam tersi oldu. O yüzden bir tık sinirlendim bu durumda. Yani kimse tutamadı beni. Anlatabiliyor muyum? Hani duvarlara vurdu falan. Yani bakalım ne olacak bu durumda. Belki yiyeceğim gerçekten. Belki de geçti olay. Bakmışsınız yarın ben ters gelmiş. Allahu Ekber gidiyorum. Niye bu aralar videolar azaldı diyeceksiniz ki e, çok sıcak video çekemiyorum. E, bu kadar. Neyse video aşırı kısa olduğu için şimdi oyun oynamamız lazım. Benim para kazanmam lazım. Abi elim ne güzel çıkıyor ya. <laughs> Hayatımda ilk defa dava yedim. Belki yemedim. Bilmiyorum oraları. Anneme diyeceğim, anne bana çamaşır hazırla. <laughs> Neyse şimdi bir tane oyuna geçeceğiz. Evet burada araya giriyorum. Normalde açıklama videosundan hemen sonra oyun videosu girecektim. Ama mikrofonumun ucu koptuğu için, yani bozulduğu için oyun videosu falan çekemedim. Video sadece açıklama videosu olarak kaldı. Yapacak bir şey yok. iki veya üç gün içerisinde mikrofon yapıldıktan sonra oyun videosu gelecek. Şimdilik bu videoyla idare edin. Yakında güzel bir video gelecek. Ama belki de beni evimden alıp hapse sokacaklar ve video gelmeyecek. Neyse şaka yaptım, güle güle.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdi.